Ata Demirer'le bu hikayeler nasıl ortaya çıkıyor? Bunu çok merak ediyorum. Nasıl gelişiyor? Bunu merak ediyorum.
Atanın yaşayan, o bildiği, tanıdığı yöre insanına samimi yaklaşımı, gerçek insan yaklaşımı beni en çok çeken şey. Mizah adına ya da komik olmak adına büyük büyük çabalar sarf edip ya da bambaşka yönlere sapmıyor. Buradan anlatmıyor yani hikayeyi. Çok samimi ve çok gerçek anlatıyor. Atanın bütün sırrı budur. Ve benim de senaryo okurken ve oynayacağım rolü hayal ederken en tercih ettiğim şey ve en beni heyecanlandıran şey. O kadar samimi ki zaten komik. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok yani. Fazladan süslemenize gerek yok ki biz epey bir süsledik zamanında. Kostümle de, <laughs> şunla da bununla da. Ama gerçekti yani Eyvah Eyvahlar o seri seyirciye çok tanıdıktı o karakterler. Yani Hüseyin Badem o kadar sempatik, o kadar hakikaten gördüğünüz zaman yanaklarınızı sıkasınız gelir ki onu. Onun yanına da bir tane yine bir kendine göre her bir şeyi bilen bir tatlı bir abla koyduk. Oldu. Bizim tabii Atay'la da insan olarak karşılıklı elektriğimizin de birbirini tutması. Ne bileyim böyle edep, örf, adet, terbiye, mizah anlayışı, müzik, o kadar çok konuda anlaştık, birbirimizi sevdik ve ailece, hakikaten ailece, onun ailesi ve benim ailem. Öyle bir dost olduk ki sonrası zaten geldi. Sonra biz ne zaman bir daha film yapacağız'a dönüştü iş.